Sen vurdun. Kim vurdu? Kime? Kim vurdu lan? Kime kim vurdu ama? Hanginize? He. Ben. Bu nasıl bir tokat oldu lan öyle? Bakın, sert vurmuyorum. Ha, sert vurmuyorum. Sevgili seyirciler. Bakın sevgili seyirciler, havlu. Bu havlu ele vurulacak sevgili seyirciler. Bir daha bakar mısınız? Bir baksanıza sevgili seyirciler. Bakın. Çekil oradan. Bu havlu. O havlu. <laughs> Ben oynamıyorum ya, canım yanacak yine. Ya yemin ediyorum korkuyorum artık ya. Elim sakat kaldı. Bak artık kıpırdatamıyorum benim ayağımı. Gösterdim ne kadar sert olduğunu, sobayı resmen kırdı. Birazdan bununla sevgili seyirciler herkes birbirine vuracak. Çünkü oyunun hala kazananı belli olmadı. Eğer yavaş vurursak birimizden biri o bunu yemek zorunda, tatmak zorunda kalacak. Şimdi işte o anlara tanık oluyoruz. Ben oynamak istemiyorum çocuklar. Buraya kadar her şey çok eğlenceliydi, çok güzeldi ama artık istemiyorum.
Özür dilerim.
Sağlam mı?
Oo. Yere çiğniyorum işte. Evet. Şimdi Atilla Bey'e.
Ben vuracağım. En sevdiğim şey.
Çok yavaş oldu ama.
Evet, yavaş oldu, yavaş. Ne olacak? Yavaş oldu. Ben onu bak sana kıyamadım diye başıma iş alacağım şimdi.
Bunun cezası. Yok ya, damat vuracak, damat.
Yok,
3 kere.
Üç sefer mi? Niye ki?
Ceza bu, ceza bu, ceza bu, ceza bu.
Herkese bir kere vurdunuz. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim? Tamam, vurursun gene.
Evet.
Oğlum bak ne kadar da olsa şey o kadar da önemseme. Bir çekim yaptık. O kadar düğün çektim, senin kadar iyi damat görmedim. Bak o kadar şakaları kaldırdın ettin. Hani bunu sana yavaş vur diye falan söylediğimden değil. İnan ki bak. Gerçekten iyi bir çocuksun.
Teşekkür ederim. Sabahtan beri yediğim dayakları iade ediyorum tek seferde.
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi tamam yine iade et, yine şey yap ama bak bir şey söyleyeceğim. Ölümlü dünya. Sen akşam bak evleneceksin, yuva kuracaksın. Yarın bir gün çocuklarına anlatacak ayıp olur yani. Dikkat et yani. Oo. Oo. Oo.
Daha birinci.
Ne? Ya vurdurtmam ben hayatta.
Oyun kuralları.
Misafir umduğunu ne bulduğunu ne? Sen ne yapalım biz?
Allah! Allah olmaz, olmaz, vallahi olmaz.
Şimdiki oyunumuz topla vur ateş. Bu kemerlerle oynanan bir oyun. Bir kişi ortaya yatıyor ve sağdan iki kişi ve soldan iki kişi ve ortada top olmak üzere
Ebem, kemerleri çıkarıyor muyuz?
çıkartıyoruz. Hepimiz kemerleri çıkartalım. Hadi bakalım. Sol bir, sol iki. Bu da top oluyor ortada duran. Komutları şaşıran kişi olursa eğer o ortaya yatacak. Hazırlayın. Sağ bir vur, sol bir vur. Yandı arkadaş. Sağ bir vur, sol bir dur.
Ben neyim?
Sen sağ ikisin.
Sağ iki bilmiyorum ben. Ben ilk defa arıyorum.
Bak şimdi yeniden başlıyoruz bak. Ben sağ bir dur, sol bir vur diyeceğim mesela. Bu da vurursa şaşırırsa ortaya geçecek.
Sağ ikiyim ben.
Sağ iki.
Tamam.
Sağ bir, sağ iki vur. Sol bir, sol iki vur. Top vur. Topta vur ateş. Topta vur ateş. Top vur.
<laughs> Çok sevdim ben bu oyunu.
Yandı arkadaş.
Bak bakayım ben ya.
Sol iki vur, sağ iki vur. Vur.
Ben yine kıymıyorum bu çok gavur bu.
Sol iki vur.
Biz...
Sol bir vur. Sağ bir vur. Sağ iki vur. Topta vur ateş. Top ateş. <laughs> Herkes yandı. Ama top ateş dedim. Top ateş dedim. Sağ bir vur, sol iki dur. Sağ bir dur, sol iki vur. Sağ bir vur. Sağ iki vur.
Allah.
Sol bir, sol iki vur. Sol bir vur. Top vur. Top vur ateş. Top vur ateş. Sağ iki vur. Sol bir vur.
Ay çok zevk alıyorum.
Sağ iki vur, sol iki vur.
Ay dayak yemek ne güzel bir şey.
Sol iki dur, sağ iki vur. Sol bir vur.
Vurun vurun. Vurun sanatçı gördünüz ya galiba, vurun.
Top vur ateş.
Herkes vuruyor zaten.
Top vur.
Lan şuradan aşağıdan şuradan. Aa!
Sağ bir dur, sol iki vur. Sol bir dur, sol iki vur. Sol iki dur, sağ bir vur. Top da vur ateş. Top ateş. Top ateş. Top ateş. Sağ vur. Sağ vur. Sağ vur. <laughs> Top da vur ateş. Top ateş. Top.
Ben hazırım.
Ben hazırım.
Sağ bir vur. Top vur. Top vur. Top vur.
Bir daha.
Top da vur ateş.
Oo, ne yapıyorsun dur ya? Sağ bir vur. Top vur. Top vur. Top vur. Top vur ateş. Top vur ateş. Top vur.
Alkış alkış. Valla ben hakkımı helal ediyorum. Siz de edin arkadaşlar.
Helal olsun.
Helal. Canımız yandı. Sevgili seyirciler, harika bir kınaydı, harika oyundu. Hepsine buradaki güzel kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Ve onlar Konya Selçuk Üniversitesi'nde okuyorlar. Oradaki arkadaşlarımıza, tüm Konya Selçuk Üniversitesi'ne buradan selamlar gönderiyoruz. Damadı bugün işkenceler ettik, dövdük. Artık yeter değil mi? Gönderelim çocuğu artık. Çocuklar nasıl gönderiyoruz damadı? Tabii ki döverek. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Vur! Vur gavura! Vur gavura!
Avrupa'daki iş adamlarına sesleniyoruz. Girmiş olduğunuz ihalelerde ISO belgeniz olmadığı için dezavantajlı duruma düştüğünüzü, hatta bu nedenden dolayı çoğu zaman ihaleleri kazanamadığınızı biliyor muydunuz?
Yediğimiz tatlılar.
Taş Devri'ni seyrediyor musunuz?
Evet.
Seviyor musunuz?
Çok.
Ne güzel vallahi ya. Bugün biz bayanlarla sohbet etme imkanı bulduk. Hep erkeklerle gezdik ama burayı nasıl, Ilgın'ı biraz anlatır mısın? Nasıl Ilgın?
Ilgın hamamıyla, işte böyle tarihi yerleriyle, kaplıcasıyla.
Kaplıca, onlar örnek. Yemekleriniz nasıl hanımlar?
Güzel. <laughs>
Yemekleri soralım. Nasıl, ne yemeğiniz vardır?
Meşhur etli ekmeğimiz var Ilgın'da.
Aman Ilgın'ın değil ki o Konya'nın, biliyorum onu.
O zaman biz de Konyalı sayılırız.
Sayılırız.
Yani
Neresinden? Sen gel bakayım buraya. Allah'ım bu ne güzellik. Adın ne senin?
Gözde.
Gözde. Kaça gidiyorsun?
3'e.
3'e gidiyorsun. Bak bakayım bana be. Bakın ne güzel gözleri var maşallah. Yeşil. Kime çekmiş gözlerin?
Bilmiyorum.
Annenin gözleri mi renkli, babanın mı?
İkisinde değil.
İkisine değil. Ay yavrum sen kesin dedeye falan çektin o zaman.
Ne var? Ne var? Ne var? Kenardan geçen aman aman, yol sizin olsun bir tanem aman.